Gülümse. Göz yaşlarına gülümse. Sessizliğin durağı Erdem'in kapısıdır onlar. Avuçlarına gülümse. Çizgilerinde kaderin kardelen tohumları. Adımlarına gülümse. Gülümse ki ayakların varmasın bir ömrün cüzdanlı küf kokan topraklarına. Ansızın yıkılan evler gibi yalnızlığın üzerine çökmeyen yüzünün cilası insanlığının yurdu onuruna gülümse. Gülümse. Gülümsediğin bil ki seni de bulur. O münteha mahşerinin rahminde. Somurtanlara gülümse. Acı çekenlere, avarelere, yetimlerin umutlarına gülümse. Hastalığına düçar olup gündüzü gece olanlarla uykusuzlara, susuzlara su ver tebessümle ekmeğin kokusuyla yoğur merhametini, sevgi kıtlığından biçarelere, yoksullara gülümse. Bir de gülümse, gülümsemeyi bilmeyen kavgan adamlarına. Bakarsın bir dolunay mahbub olmuş ağlayan düşlerine. Bazen de kendi gök kubbesini görmeyenlere gülümse. Belki bir yağmur eriterek evhamlı perdeleri, damla damla süzülür gözlerime. Bazen de bana gülümse sevdiğim. Bakarsın kanadı kırılan kuşlar uçmaya başlar yeniden. Kayan yıldızların çığlığı düşmez. Gün ortasında ruhumun üstüne. Bakarsın ki çiçekler, aramızda yükselen kayaların kalbinde birer birer açıyorlar yeniden. Bakarsın Yolunu kaybeden yolcu son durağına yürüyor hasretinin. Bu kadar mı zordu bir mumun alevine dokunmak ve sevmek ıstırabını? Bir dalın çürüyen yaprağı mıydı hayat? Güneşi arayan gölge kimdi? Bağışla, incinen bahar, yanan mektuplar benimse, gel, yeniden buluşalım derinde çeşmelerden gökyüzüne akalım. Tut ellerimden. Hadi gülümse.